Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Bergüzar Korel'den yepyeni paylaşım geldi. Korel yeni fotoğrafını e, eksi şekilde çektiği fotoğrafını Instagram hesabından sevenleriyle bölüştü. Ben de bu görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.